Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim yolculuğumuzun 53. durağındayız. Necm suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Necm ne demek, ne anlama geliyor, Necm suresi hangi konulardan bahsediyor? Bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla.
Sure ismini ilk ayetinde geçen ve yıldız anlamına gelen Necm kelimesinden almıştır. Ayette geçen yıldız kelimesiyle ilgili olarak kaynaklarda yer alan bilgilerde müfessirlerin birçoğu burada özel bir yıldızın değil, herhangi bir yıldızın kastedildiği üzerinde durmuştur. Bazı müfessirler ise konuyla ilgili farklı yorumlar getirerek Arap kültüründe Necm kelimesinin genellikle Süreyya yıldızı veya Zühre yıldızını kastetmek amacıyla kullandığını belirtmişlerdir. Surede Şira yıldızının da Rabbi odur ifadesi geçmektedir. Ayette geçen Şira yıldızı ile ilgili kaynaklardan elde edilen bilgilerde bazı Arap kabilelerinin bu yıldızı kutsal kabul ederek taptığı, onun kendisine şans getirdiğine inandıkları bildirilmiştir. Batılılarca bilinen bu yıldıza Sirius yıldızı denildiğine de rastlanır. Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz'e Cebrail aleyhisselamın getirdiği ve öğrettiğinin aktarıldığı ayetlerde onu çok güçlü, üstün niteliklerle donatılmış biri öğretti. O, ufkun en yüce noktasındayken asıl şekliyle göründü. Sonra yaklaştıkça yaklaştı. O kadar yaklaştı ki iki yay kadar, hatta daha da yakın oldu buyurulmuştur. Bahsi konu ayetlerle ilgili tefsir metinlerinde birçok farklı bakış açısının yorumlandığı görülür. Bu yorumlardan birine göre ayette yaklaşan olarak belirtilenin Cebrail aleyhisselam olduğu ve vahyi iletmek için Efendimizle arasının iki yay mesafesine kadar indiği zikredilmiştir. Ayetle ilgili bir başka yorumda ise burada Peygamber Efendimizin Allah'a çok yaklaştığı beyan edilmiştir. Tüm bu bilgi ve yorumlar ışığında ilgili kısım incelendiğinde ayette bu konuyla ilgili kesin ve net bir bilginin paylaşılmamasının kişiyi hataya sürükleyebilme ihtimalini kuvvetlendirmesi neticesinde genel olarak kabul edilen görüş Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamberimize yaklaşması üzerinde olmuştur. Ayette ayrıca Cebrail Aleyhisselam'ın asıl suretiyle göründüğü ibaresi de geçmektedir. Buradan hareketle Cebrail Aleyhisselam'ın farklı zamanlarda Peygamber Efendimiz'e insan suretinde göründüğü çıkarımında da bulunulmuştur. Nitekim konuyla alakalı olarak Cibril hadisi olarak da bilinen İslam'ın ve imanın şartlarını öğreten sahih olan hadiste Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize insan suretinde gelmiştir. Yine bahsi konu ayette geçen iki yay mesafesi kadar yaklaştı ifadesiyle ilgili tefsir kaynaklarındaki bilgilerde Arap kültüründe o dönemde bir anlaşma yapılacağı zaman iki tarafın her birinden alınan yayların çıkarılıp üst üste koyulduğu ve tek bir yaymış gibi bir izlenim verildiği belirtilmiş olup sonrasında her iki yayın birlikte gerilerek okun fırlatıldığı ve böylece ahitleşmenin sağlandığı bilgisi karşımıza çıkar.
Yani kullanılan bu tabir ile hem fiziksel anlamda bir yakınlık hem de manevi anlamda kalplerin bir yakınlık kurduğu simgelenir. Surenin 18. ayetinde hiç kuşkusuz o Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü görmüştü buyurulmuştur. Bu ayetle ilgili olarak ise müfessirler Efendimizin burada kastedilen ile ne gördüğü konusunda bazı yorumlar yapmışlarsa da yapılan hiçbir yorumun ayette geçen anlamı tam olarak karşılayamadığı sonucuna varılmış ve tevili Allah'ın ilmine bırakılmıştır. İnsanın fıtratına ve nefsine atıfta bulunan ayetlerde insan arzu ettiği her şeye ulaşabilir mi diye sorularak hayata olan bakış açısına yön verilmek istenilmiştir. Necm suresinde ayrıca şefaat konusuna da değinilerek Allah'ın razı olduğu ve dilediği kulları için izin vermedikçe gökteki meleklerin şefaatinin bir fayda sağlayamayacağı da açıklanmıştır. Büyük günahlardan ve kötülüklerden sakınanların ödüllendirileceklerinin bildirildiği ayetlerde kötülük yapanların cezalarını çekecekleri belirtilmiş olup Allah'ın bağışlamasının büyüklüğü tekrar hatırlatılarak insanın ümitsizlikten uzaklaşması gerektiğine vurgu yapılmıştır. Sorumluluk konusunda da hiçbir insanın bir başkasının günahını yüklenemeyeceği gerçeği de tekrar hatırlatılmıştır. Kaderin gayretle olan ilişkisine değinilen kısımlarda Allah, İnsan ancak çabasının sonucunu elde eder. Çabasının karşılığını illaki görecektir ve kendisine karşılığı tas tamam verilecektir buyurarak emeklerin asla zayi edilmeyeceğini zikretmiştir. İnsanın hayatta karşılaştığı ve yaşadığı her durumun ilahi kudretin gücü ve bilgisi dahilinde olduğunu açıklayan ayetlerde güldüren de odur, ağlatan da, öldüren de odur, yaşatan da, az veren de odur, çok veren de buyrularak teslimiyet ve tevekkülün imanın en önemli parçaları arasında olduğuna işaret edilmiştir. Çoğu insanın gerçeklerin farkına varmadan ömrünü tükettiğini anlatan ayetlerde ise Rabbimiz, ağlayacağınıza gülüyorsunuz, gaflet içerisinde oyalanıyorsunuz buyurarak bizleri bu gaflet hastalığından kurtaracak olan reçeteyi de devam eden ayetlerde bildirerek haydi Allah için secdeye kapanıp dua edin buyurmuş ve kalpleri harekete geçirmiştir.
Benim için Necm suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet surenin 39. ayetiydi arkadaşlar. Sizin için de bu surede sizi en çok etkileyen ayet hangisi ise siz de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.